Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte PES 2022'nin ne zaman çıkacağını söyleyeceğim. Şimdi ilk olarak net veremem yani şunda. Şimdi burada PES 2022 mobile ne zaman çıkacak? PES 2022 mobile çıkış tarihi açıklandı. Şimdi bakalım, mobil oyuncuların futbol oyunlarında ilk tercihleri arasında yer alan PES 2022 mobile ne zaman çıkacak hakkında araştırmalar yapılmaktadır. Ya şimdi burada tarih tam olarak, ya şimdi PES, bunu kesin söylemiyorum bu arada. PES 2022 Haziran ayında yani mobile çıkacak galiba, çıkacak yani net söylemiyorum bunu. İlk olarak şimdi ne diyor? Şurası bak. PC sürümü gibi ücretsiz olarak iOS ve Android cihazlarda çıkış yapacak. Ancak MyClub kadronuzu daha hızlı geliştirmek ve yükseltmek isteyenler için oyun içi satın alımlar da mevcut olacak. Yani hani PES'te mesela PES 2022 mobilde hani MyClub, paralı MyClub alıyorsun işte, parayla MyClub alıyorsun, GP parası alıyorsun işte, bilmem ne bilmem ne e-futbol parası. Onlar diyor bu. Ne PES 2020 PES 2020 PES 2022 mobile ne zaman çıkacak? İşte PES 2022 mobile çıkış tarihi. Yani söylemiyor. Aha. Ha. İşte tam aradığımız bu. PES 2022 mobile ne zaman çıkacak? PES 2022 11 Kasım Nasıl ya? PES 2022 11 Kasım 2021 tarihinde yayınlanması bekleniyordu. Ancak eFootball PES'in yayınladığı bir açıklamaya göre PES 2022 Mobile 2022'nin ikinci çeyreğinde Nisan, Mayıs, Haziran iOS ve Android cihazlarda çıkış yapması planlandı. Şu an bak şimdi Nisan'dayız. Mayıs, oho, daha yani 2 ay var, 2. He, bir konsola çıkacak da bilgisayara çıkacak ama bilgisayarda çok kötü. Burada ne yorumlarda çok çok güzel oyun çıkmasa da olur ya. Ya bilgisayar için çıkanı o da o kadar dandik ki. Dandikse he, oho, evet ya, çok dandik ya. O kadar şey ki. Şimdi bir de bunun bazı telefonları, tabletleri kaldırmaz yani. Samsung kaldırabilir. Samsung belki kaldıramaz çünkü Samsung, yani Samsung 5, Samsung Galaxy S20 kaldırır belki. Şimdi başka şuradan çıkalım bakalım ne diyor. Buna girmiştik. Aha. Konami'den bakalım bir duyalım. Ne diyor? Ha. Evet. Karşınızda e-futbol güncelleme özellikleri. Burada yani sistem gereksinimleri, evet. Sistem gereksinimindeki değişiklikler. Oyundaki güncellemelerle birlikte minimum sistem gereksinimleri diye değişecek ve bazı cihazlar artık desteklenmeyecek. Bak, tam benim söylediğim, artık desteklenmeyen, bak desteklenmeyen cihazlar eFootball 2022 güncellemesi yaptıktan sonra oynamak mümkün olmayacak. Ayrıca oyun profesyonel Da desteklenen cihazlar farklılık gösterecek. Yani bak, Android diyor. He, Android için Android OS. Tamam, ben de Android OS. Oho, sürüm 7.7.0, ben de 10.0 mı vardı ya? Bakmam lazım. Heh, şimdi benim sistem gerek. Hadi geldiğimizi bakalım. Ne diyor? Şu an şöyle yapayım. Bir dursana ya. Şimdi sistem deyince ne diyor bakalım? Burada şimdi burada nasıl göreceğiz onu? Şunu ben şuradan alayım. Şimdi şuraya şimdi evet, 10 sürüm olmuş benim, olmuş. Burada ne diyor? 7, tamam. Bellek 2, dur. 2. Bellek. Nerede bakabiliriz belleki? Bellek yazıyor mu burada? Bellek. Bellek. Nerede yazar bellek ya? Bellek yazmıyor galiba. Bellek yazması lazım ya. Cupu iyi. Bellek de ya. Bellek de benim yüksekti. Cupu he. Tamam, ARM tabanlı 4 çekirdek. 4 çekirdek. Cupu. Çekirdek. Cupu diyor. Cupu. Ya, Cupu. Burada durduracağım Cupu. Ölçer benim yapmam lazım. İndirmem lazım. Evet arkadaşlar, buldum. İndiriyorum. Buradan Cupu galiba bulabiliriz. Evet, burada Cupu.
Ya burada bir de bak diyor. Bir hop. Şurada. 1 HZ veya üzeri. Ya 1 HZ, 1 HZ'yi geçmesi gerek. 1 HZ olursa biraz kasabilir. Ama söyleyeyim. iOS'lar pek şey yapamaz bence. Aa, şimdi bak. Aa, artık şey kumandayla oynayabileceğiz. Bak. Kumanda resmi. Ve bir tane top ve he bak nelerde PlayStation'da, iOS'ta, Steam'de, Google Play'de, Xbox'ta. Bakalım bizimki indirilmiş mi? Şimdi Cupu ben kaç bakalım. Ben bakmam lazım çünkü bilmiyorum. Şu an ölçüyor şu. Hay. Intel diyor. Nasıl ya? Kontrol. Şimdi buradan ayrıca 7 hiçbir şey anlamadım ben. Şimdi Cupu şuraya Cupu yazacağız galiba. Pu. Bu ne ya? Bir sürü şey çıktı. He. Buralar şey yapmamış gerek yok. Cupu zaten ne diyordu burada Cupu? 1 5 GHz ayarlarda şurada yazıyor. 2.3 GHz yani arkadaşlar benim şu an PES 2022 kaldırıyor. Her şey uyumlu. Yani bu uyumlu, bu da uyumlu, bu da uyumlu. Benim 1 değil de 2. 2 5 2 2.5 değil. Yani kaldırır bu. Ama iPhone'da pek bilmem, benim iPhone olduğu için Android benim. Bak.
Ya çok güzel ya. Maç tür. Yani oyun biraz toparlansa bilgisayarda şey ne ya? He, burada ayarlar var. Evet. Bu arada şuna da bakmak istiyorum ben. Şuraya şu değil de şimdi şuna bakmak istiyorum ya. Nerede o? Ya acaba evet, PES 2022 oyuncular. Tamam, bakalım neler varmış. Ne kale Meto ne garip garip şeyler. Manuel bilmem ne bilmem Alexandro Marcos Manuel, iki tane Manuel var. Kevin de Oblak, Oblak iyi kalecidir. Virgil Van Dijk yani. İşte bu bilmem ne bilmem ne. İşte bu arada neymiş? He arkadaşlar, hani bilgisayar demo bir demoda hani böyle hazır takımı oluşturuyordu ya. Herhalde bu oyunlarda hazır takımlar, bilmiyorum valla. Evet arkadaşlar, buradan çıkılmıyor. Niye çıkılmıyorsa takılı kaldı herhalde. Evet arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Sonraki videoda hoşçakalın. Bay bay.